Sen de mi limon istiyorsun? Baksana. Ver onu kardeş payı yapayım size. İkiniz yiyin, tamam mı? Bekle orada, ben getireceğim. Devran havuç istedi ama ona şey limon istedi ama ben ona havuç vereyim değil mi?
Havucu seviyor zaten.
Aynen. Limon vermedim ama havuç vereyim. Havucu seviyor. Havuç yer misin limon? Al bakalım. Ben de öyle düşünmüştüm.
Devran, Onur parka mı gidiyorsunuz? Tamam hadi biraz oynayın. Bay bay, görüşürüz. Devran ve Onur parka çıkıyorlar birlikte. Bay bay. Onur, Devran güzel oynayın, tamam mı?
Onur bisikleti kırmışlar. Bak bak bak, gördün mü? Bisikleti kırmışlar. Şaka şaka, bu yeni olduğu için. Devran bunu takmak gerekiyor bak. Hatta takıyorsun ha. Tak bakalım. Bak birini taktın, gördün mü? Kırılmamış yani. Hadi gidiyoruz. Hadi. Onur. Onur ben senin terliklerini giyebilir miyim? He? Giyiyorum bak, hayatım nasıl olmuş?
Çok yakışmış.
Tamam ben gidiyorum. Devran. Bak ben terliklerini giydim, gidiyorum. Onur sen nereye bindin?
Onur hemen nereye
Ay çok güzel araba bu ya. Bir süreyim ben bunu. Devran da bindi arkadaşlar. Devran hadi gidelim. Woo. Sana göre değil galiba bu. Biraz daha Onur'a göre. Onur tam sen.
Devran, Onur yine o suyu balkondan dökeceksiniz değil mi? Bak size ceza vermek zorunda kalacağım. Ne yapıyorsunuz?
Çim adamlarımızı suluyoruz.
Siz çim adamlarınızı sulamak için mi getirdiniz bu suları? Çocuklar özür dilerim. Ben size ön yargılı davrandım. Çok özür dilerim.